Geçmişle ilgili her şeyi bilmiyoruz. Arkeologlar dünyanın dört bir yanında tarihe karışmış kültürlerin yaşam biçimleriyle ilgili düşüncelerimize meydan okuyan eserler keşfediyorlar. Tarih kitaplarının tek bir keşif nedeniyle yeniden yazılması görülmemiş şey değildir. Bugün bile tarihçileri heyecanlandıran bu tür buluntulara rastlanmaktadır. Bu videoda son yıllarda bulunmuş en heyecan verici keşiflere göz atacağız. İyi seyirler! on sekiz numara. Keltlerin üflemeli çalgısı Carnyx. Milattan önce üç yüz ila iki yüz seksen yıllar arasında Demir Çağı Keltleri savaşırken korkunç bir alet kullanıyorlardı. Carnyx, dik şekilde taşınan nefesli bir çalgıydı. Üst kısmında yaban domuzu, yılan ya da ejderha gibi tehlikeli bir hayvanın başı bulunuyordu. Hayvanın genişçe açılmış ağzından düşmanların yüreğine korku salan bir ses çıkıyordu. Her ne kadar çağdaş kaynaklar enstrümanı sert ve kasvetli olarak tanımlasa da Carnyx'in tam olarak nasıl bir ses çıkardığını asla bilemeyeceğiz. Araştırmacılara göre Carnyx'in kullanılma sebebi düşman birliklerinin moralini bozmaktı. Enstrümandan o döneme ait birçok rapor ve kayıtta bahsedilmesine rağmen iki bin dört yılına kadar sadece beşinin parçaları bulunmuştu. Aynı yıl içinde arkeologlar iyi korunmuş yedi Carnyx'in de aralarında bulunduğu büyük bir demir çağı eseri koleksiyonunu ortaya çıkarmayı başardılar. Fransa'da bulunan bir Carnyx'in ağzı ise dikeyden ziyade yatay olarak çalındığını gösterdi. Bunun üzerine tarihçiler enstrümanın sadece savaşta değil, festivallerde, düğünlerde ve diğer törenlerde de kullanıldığını varsaydılar. on yedi numara. iki bin altı yüz yıllık şarap fabrikası. Eylül iki bin yirmide Lübnan'daki arkeologlar çığır açan bir keşif yaptılar. Milattan önce yedinci yüzyıla dayanan bir Fenike köyünde dört evin yanı sıra şimdiye dek bulunan en eski Fenike şarap yapımı teknesi keşfedildi. dört bin beş yüz litre sıvı içeren bir havuzda kurutulmuş tohumlardan oluşan şarap üretimi kalıntıları bulundu. Şarap teknesini Fenikeliler icat etmese de üzümleri Akdeniz'de yetiştirip üreten onlardı. Denizci toplum, Kuzey Afrika, Sicilya ve İspanya'daki bağcılığa elverişli iklimi fark ettiler ve şarap geleneğini kolonilerine yaydılar. Şaraplarını o kadar çok sevdiler ki dini törenlerde bile kullandılar. Şişeler henüz icat edilmediği için şaraplar iki kulplu küplerde saklanır ve takas edilirdi. on altı numara. Maya çömleklerindeki tütün kalıntıları. Güney Amerika'da ortaya çıkan Maya kültürü son derece ileri teknolojisi ve bilimiyle tanınır. Bu nedenle bu topluma ait eserler daha yakından ve detaylı incelenir. Yazılı seramik kaplar sıklıkla bulunsa da üzerlerindeki yazılar tahmin edilen kullanım amacıyla her zaman örtüşmez. Bunun nedeni bazı kapların çok amaçlı kullanılması ve diğerlerinin içeriğinin yüzyıllar boyunca bakteri veya kimyasal reaksiyonlar sebebiyle bozulmasıdır. Albany Üniversitesi'ndeki araştırmacılar en gelişmiş teknikleri kullanarak tütün yapraklarını depolamak için tasarlanmış seramik bir kaptaki nikotini tespit etmeyi başardılar. Nikotin, tütünün bir bileşenidir.
Dolayısıyla Maya halkının bin üç yüz yıldan uzun bir süre önce zevk için tütün kullandığı anlaşılmıştır. Bu zamana kadar bulunan Maya kaplarının yazılı içeriği sadece bir kez doğrulanmıştı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bulunan kakao kabı olduğu yazılan kapta gerçekten de kakao izleri bulundu. on beş numara. Eski tüccarların matematiksel sırları. Modern dünyamızda nesneleri litre, metre veya kilogramla ölçeriz. Tabii imperyal sistem kullanmıyorsanız. Peki eski Mısırlıların üç bin yıl kadar erken bir tarihte benzer bir birim standardı kullandığını biliyor muydunuz? Tel Aviv Üniversitesi'ndeki araştırmacılar pürüzsüz kesimli yuvarlak kaplar kullanarak bu gerçeği ortaya çıkardılar. Matematikçiler küre şeklindeki kapların tam olarak bir veya yarım hekat tuttuğunu hesaplayabildiler. Bu eski Mısır birimi yaklaşık dört virgül sekiz litreye eşittir. Genellikle ticari amaçlarla kullanılan bu kaplar sıvı veya tozların tam miktarını ölçebilmekteydi. Tüccarlar sadece çevre uzunluğunu ölçerek kabın hacmini öğrenebilmekteydiler. Bununla birlikte tam ölçülü hekat taşıyabilen fıçıların keşfi, Mısır sisteminin Fenikeliler ve diğer Akdeniz medeniyetleri tarafından da kullanıldığını gösterdi. Asur İmparatorluğu'nun genişlemesiyle gelişmiş ölçü biriminin kullanımı sona erdi. on dört numara. Hatay'da bulunan taş heykel. Hatay'ın Reyhanlı ilçesindeki Tel Tayinat höyüğünde önemli bir keşif yapıldı. Araştırmacılar höyükte bulunan bina parçalarının Antik Kunalua şehrine ait olduğunu öne sürdü. Kunalua, milattan önce iki bin yılında hüküm süren Hitit krallıklarından birinin başkentiydi. Kazı alanı tam seksen yıl boyunca arkeologlarını bekledi. iki binlerde Tel Tayinat'a dönen araştırmacılar sakallı bir adamı tasvir eden detaylıca işlenmiş bir taş heykelinde aralarında bulunduğu önemli keşifler yaptılar. Heykelin sadece üst kısmı günümüze ulaşabilmiş olsa da hesaplamalar heykelin gerçek boyutunun dört metreye vardığını gösterdi. Araştırmacılar heykelin Hitit tanrısı Şuppiluliuma'ya atfedildiğini söylediler. Eserin ya dini törenlerde ya da Hitit İmparatorluğu'nun varlıklı üyeleri için bir mezar eşyası olarak kullanıldığı düşünülüyor. on üç numara. Köpek balığı dişinden yapılan silahlar. Gilbert Adaları, Pasifik Okyanusu'nun ortasında Kiribati ülkesi sınırları içinde bulunmaktadır. Eski ada sakinlerinin savaşmak için silahlara ihtiyacı yoktu. Etrafta işleyebilecekleri bir metal yoktu. Onlar da silahlarını kıyıya vuran köpek balıklarının dişlerinden yapmaya karar verdiler. Dişleri, Hindistan cevizi lifleri veya insan saçı kullanarak tahta mızraklara bağladılar. Jilet gibi keskin yüz yirmi dört adet mızrak on dokuzuncu yüzyılda keşfedilse de yaklaşık iki yüz yıl boyunca ne oldukları fark edilmeden müzelerde sergilendi. Biyologlar mızraklardaki dişlere daha yakından baktıklarında oldukça dikkat çekici şeyler ortaya çıktı. Ada halkı silahları yapmak için tam on yedi farklı köpek balığı türüne ait dişleri kullanmıştı. İlginç olan şey ise bu türlerden esmer köpek balığı ve nokta kuyruklu köpek balığının bu zamana kadar Kiribati yakınlarında görülmemiş olmasıydı. Mızraklar sayesinde biyologlar bu iki türün bir zamanlar çok daha geniş bir göç aralığına sahip olduğunu öğrendi. Türleri Kiribati sularından neyin uzaklaştırdığıysa tam olarak anlaşılamadı.
Ortadan kaybolmalarından insanların sorumlu olduğu düşünüldü. on iki numara. Peynir yapımının en eski kanıtı. Peynir, yapımı oldukça kolay bir gıdadır. Ilık sütü alın, peynir mayası veya laktik asit bakterileri ekleyin ve soğutun. İşte bu kadar. Peki ilk peynir üreticileri kimlerdi? Polonya'da bulunan seramik süzgeçler, insanların yedi bin yıl önce peynir ürettiğini ortaya çıkardı. Keşif, kaplarda bulunan eser miktardaki süt yağıyla doğrulandı. Süt ürünleri Neolitik çağ insanları için önemli bir protein kaynağıydı. Süt sayesinde değerli hayvanları kesmek zorunda kalmadan yiyecek elde edebildiler. Hatta bu durumun insanların yerleşik yaşama geçişinde de rolü vardı. Peynirin ise iki önemli avantajı daha vardı. Öncelikle daha uzun raf ömrüne sahiptir ve sütten daha kolay taşınır. Ayrıca Neolitik dönemde Avrupalıların neredeyse tamamı laktoz sindiriminde problem yaşamaktaydı. Sütün peynir haline getirilmesi laktozu büyük oranda azaltarak sindirimi de kolaylaştırdı. on bir numara. otuz bin yıllık eserler. Çin'de tam otuz bin yıllık iki inanılmaz eser bulundu. Bu eserlerden biri Çin Taş Devri'nden olduğu düşünülen türünün ilk örneği olmasını sağlayan oymalara sahip bir taştı. Taş üzerindeki sekiz düz çizgi çıplak gözle bile açıkça görülebilir haldeydi. Yapılan analizler sonucunda bunların hayvanlar veya doğa olayları tarafından yapılmadığı anlaşıldı. Çizgiler insanlar tarafından kasıtlı olarak oyulmuş olmalıydılar. Bu çizgilerin sayı saymak için mi çizildiği yoksa ilkel bir yazı türünü mü temsil ettiği ise henüz bilinmiyor. Taşlarla aynı yerde deve kuşu yumurtası kabuklarından yapılmış boncuklar da bulundu. Deve kuşları eskiden sadece Afrika'da değil, aynı zamanda Avrasya'nın büyük bölümlerinde de yaşamışlardır. Eserlerin hangi topluma ait olduğu hala araştırılıyor. Çin'in yerli halkı veya batıdan bölgeye gelen göçmenlere ait olabileceği düşünülüyor. on numara. Afrika dışındaki en eski insan ayak izleri. iki bin on yedi yılında Arap Yarımadası'nda keşfedilen bir şey uzmanlar arasında büyük heyecana yol açtı. Arap bilim insanları kum tepeleri arasında insana ait ayak izleri buldular. Bu ayak izleri Afrika dışında bulunan insana ait en eski ayak izleriydi. Kuru çöl zemininde bulunan çöküntüler yüz yirmi bin yıl öncesine tarihlendi. Bu izler atalarımızın ilk temsilcilerinin ana kıta olan Afrika'yı ne zaman terk ettikleri, bu insanların tam olarak neye benzediği veya nasıl yaşadıkları hakkında ipuçları sağlayabilir. Bununla birlikte keşif hala bir tartışma konusu olmaya devam ediyor. Ancak şunu kesin olarak söyleyebiliriz ki aynı yerde fil, deve ve bufaloların ayak izlerine de rastlandı. Belki de atalarımızla birlikte yakınlardaki bir gölde su içmek için bu noktada toplanmışlardı. Yüzyıllar boyunca dünyanın çeşitli bölgeleri şu ya da bu nedenle terk edilip zaman içinde unutuldu. Tarihi açıdan önemli sayılabilecek bu yerleri doğa insanlardan geri aldı. Şimdi bahsedeceğimiz bölgeler insanların bir zamanlar yerleşim kurduğu, şimdi ise ürpertici şekilde doğayla bütünleşen yerlerden bazılarıdır.
dokuz numara Herschel Adası. on dokuzuncu ve yirminci yüzyılların başında balina avcılığı, özellikle Kuzey Kutbu yakınlarında olmak üzere dünyanın birçok ülkesinde önemli bir iş sektörüydü. Bu sektörün en önemli merkezlerinden biri Kanada'nın Herschel Adası'nda bulundu. Burası balinaların işlendiği ve balina avcılığı seferlerinin başladığı bir sanayi merkeziydi. bin dokuz yüz on civarında balina avcılığı önemini yitirdi ve insanlar adayı terk etti. Okyanus, unutulmuş mimari ile birlikte adanın bazı kısımlarını yavaş yavaş içine çekti. Zaman içinde ada, yabani kuşlar, bitki örtüsü ve hayvanlar için bir yaşam alanı haline geldi. Bu durumun doğanın kendine ait olanı geri almasının mükemmel bir örneği olduğunu söyleyebiliriz. Herschel Adası şu anda insanlık tarihinin eşsiz bir parçasını iklim değişikliği sebebiyle kaybetme ihtimaliyle karşı karşıya. sekiz numara Kayaköy. Muğla'nın Fethiye ilçesinde antik çağlarda ve hatta Orta Çağ'ın ilk zamanlarında önemli rol oynamış birçok küçük kasaba vardır. Bunlardan birisi de Kayaköy'dür. Bu eski Yunan yerleşimi önemli bir liman olarak hizmet vermekteydi. Yıllar içinde çeşitli hükümdarların eline geçen şehir, on dokuzuncu yüzyılda gerçekleşen nüfus mübadelesi ile terk edildi. Depremler sebebiyle büyük ölçüde yok olan Kayaköy, bugün eski kiliseleri, Rum evleri ve antik çağlardan kalma kalıntıların görülebileceği bir hayalet kasabadır. yedi numara Glehn Parkı. Estonya'nın başkenti Tallinn'in eteklerinde oldukça ilginç kalıntılar bulunmaktadır. Burası, kendi küçük krallığını kurmak isteyen toprak sahibi Nikolay von Glehn tarafından gerçekleştirilen bir proje olarak ortaya çıktı. Bölgede etkileyici bir kale, bahçe ve çevrede bölgelerdeki turistleri çeken çeşitli yapılar vardı. Kale, Birinci Dünya Savaşı sırasında yağmalanınca Nikolay tarafından tasarlanan iç süslemelerden geriye bir şey kalmadı. Bununla birlikte parkta taş ve diğer malzemelerden yapılmış bir şeytan ve ejderha gibi ilginç heykeller varlığını sürdürüyor. Mülke ait hiçbir resmi kayıt günümüze ulaşamadı. Bu nedenle bölge gizemini korumaya devam ediyor. altı numara Saint Mary Kulesi. Malta'nın kıyı kesimlerinden birinde bulunan Saint Mary Gözetleme Kulesi, ada sakinleri ve gemiler için yüzyıllar boyunca önemli bir yapı oldu. on yedinci yüzyılın ortalarında inşa edilen kulenin asıl amacı, tüccar gemilerini ve çevredeki küçük adaları korsan saldırılarından korumaktı. Bununla birlikte Malta çevresinde gerçekleşen savaşlardan birinde hastane, hapishane ve casuslar için sığınak olarak da hizmet verdi. Kule ancak yirmi birinci yüzyıla gelindiğinde terk edildi ve bir hayır kurumuna verildi. Kurum, bu tarihi parçayı görmeye gelen ziyaretçilere bu kulenin ve diğerlerinin adanın gelişiminde neden bu kadar önemli bir role sahip olduğu hakkında bilgi veriyor.
beş numara. Kachari Harabeleri. Orta Çağ'da Hindistan'da çok sayıda küçük ve büyük krallık vardı. Hükümdarlar güçlerini tapınaklar, saraylar ve diğer anıtlarla gösterirdi. O günlerden geriye kalanlar zaman içinde çürüdüğü için bu krallıklar hakkında çok az şey biliniyor. Bunun bir örneği Kachari İmparatorluğu'ndan kalan garip kalıntılardır. Krallık on sekizinci yüzyılda işgal edildi ve yağmalandı. İmparatorluğun görkemli tapınağından kalan tek şey bugün hala görülebilen bazı anıtlar oldu. Mantar benzeri sütunlar yüzyıllarca hatırlanmayı bekledi ve nihayetinde turizme yeniden açıldı. Bununla birlikte bu harabelerin onlara adını veren krallıktan çok daha eski olduğuna dair bir teori var. Ancak kalıntıların durumu çok kötü olduğu ve geriye sadece birkaçı kaldığı için gizemin çözülmesi yıllar sürebilir. dört numara. Fortuna Hava Kuvvetleri İstasyonu. Fortuna Hava Kuvvetleri İstasyonu bin dokuz yüz ellilerin başında inşa edildi ve bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarına kadar tanımlanamayan uçaklar için bir radar istasyonu olarak hizmet verdi. Tesise artık ihtiyaç kalmadığı anlaşılınca arazi hakları defalarca satıldı ve binalar kaderine terk edildi. Kullanılabilir parça arayışları esnasında binaların çoğu yıkıldı. Şimdi geriye sadece eski radar istasyonu ve bazı küçük binalar kaldı. kırk yılı aşkın bir süredir doğanın parçası haline gelen tesis şu anda maceracıların uğrak noktası olarak hizmet veriyor. üç numara. Cimitero dei Burci. Burci, Venedik ile çevresindeki göller arasında mal ve insan taşıyan bir tür ahşap gemiydi. Bu, yirminci yüzyıl civarına kadar devam eden bir gelenekti. bin dokuz yüz yetmişlere gelindiğinde inşa edilen yeni ve daha etkili yollar sebebiyle Burci ve benzeri birçok gemi çürümeye terk edildi. Göllerde yarı batık halde yatan gemiler bitki ve hayvanların barınabilecekleri yerler haline geldiler. Günümüzde Cimitero dei Burci, Venedik ile Treviso arasında gerçekleşen bir yürüyüş turunun parçası olarak turistleri karşılıyor. iki numara. Taş Yatağı. Taş Devri uzun yıllar boyunca genç yaşlı birçok kişi arasında popüler bir çizgi film ve çizgi roman dizisiydi. A B D'nin Arizona eyaletinde Taş Devri ailesini model alan birkaç eğlence parkı vardı. Çölün ortasında yer alan Luna Park'ta çakmak taşlardan ilham alınarak yapılan çeşitli oyuncaklar ve restoranlar vardı. Ancak parkın sahibi emekli olduktan sonra tesise alıcı bulunamadı ve terk edildi. Dinozorlar ve Fred Çakmaktaş'ın evi gibi yapılar şimdilik görülebilir halde. İşletmeyi yakın zamanda devralan kişi taş yatağı şehrinden kalanları kaldırarak buraya bir kuş çiftliği kuracak. bir numara. Villa Mehu.
Finlandiyalı dansçı Elis Sinistö, kendisi ve misafirleri için yalnızca geri dönüştürülmüş malzemelerden yapılabilecek bir ev inşa etmek istedi. Böylece farklı bina ve konaklama birimlerinin birleşimiyle oluşan Villa Mehu ortaya çıktı. Arazide birkaç katlı bir bina, sauna, misafir odaları ve dans salonu olan bir halk evi oluşturuldu. Dansçının ölümünden sonra mülk mühürlendi ve tekrar faaliyete geçmedi. Villa Mehu günümüzde turistik bir yer olarak işlev görüyor. Bölgeye gidenler doğanın geri dönüştürülebilir malzemeleri mükemmel bir şekilde sahiplendiğine şahit olabilirler. Sizin en çok ilginizi çeken keşif hangisi oldu? Tarihi eserler mi yoksa antik şehirler mi daha heyecan verici? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.